Herkese merhabalar, Salih Demir ben. Bugün sizlerle birlikte Çamlık Mahallesi'nde bulunan Arakat 3+1 ebeveyn banyolu bir daire incelemeye geldik. Öncelikle dairemizin giriş kısmındayım. Şu anda koridorun en baş kısmındayım. Sağ taraftan çelik kapıdan girdikten sonra geniş bir antre alanı sayesinde salona, odalara ve banyo alanına doğru geçiş yapıyoruz. Dairemiz 3 odalı. Bunlardan bir tanesinin içerisinde ebeveyn banyosu da dahil. Çok kısa bir şekilde ilk odadan başlayalım. Birinci yatak odamız bu şekilde. Dairemizde bazı eşyalar sadece alınacak, televizyonlar alınacak. Geri kalan mobilyalar, yataklar, işte buzdolabı vesaire gibi temel baş eşyalar kalacak. Eşyalı olarak satılık olduğunu düşünebilirsiniz. Birinci yatak odamız bu şekildeydi. Çift kişilik bir yatak konumlandırabileceğiniz güzel bir oda. Ortak kullanım alanı olan banyomuz daha sonrasında duvar seramikleri yenilenmiş. Burada gördüğünüz gibi duşakabin alanı biraz daha genişletilmiş, daha kullanışlı bir hale getirilmiş. Ortak kullanım alanı banyomuz bu şekilde. Tekrardan antreye doğru çıkıp devam ettikten sonra sağ taraftaki ikinci yatak odamızın içerisine giriş yapıyoruz. Burada da gördüğünüz gibi bir çift kişilik yatak, küçük bir gardırop ve bir çalışma masası konumlandırıldığında yine yürüyebileceğiniz bir alan yeterli bir şekilde kalıyor. Hemen sağ tarafa doğru ilerlediğimizde ise burada bir ebeveyn banyosu kullanımda olarak burayı ebeveyn banyolu bir yatak odası olarak kullanabiliyorsunuz. Dairemizin en güzel özelliklerinden bir tanesi hem ara katta olması hem de bulunduğu konumun denize çok yakın olması. Odaları tamamladıktan sonra size harita üzerinden de bulunduğumuz konumu göstereceğim. Şimdi son olarak 3. yatak odamıza doğru geçiş yapıyorum. Burada da bir çift kişilik yatak ve gördüğünüz gibi bir dolap montajı burada yapılmış. Kendine ait bir gardırop kullanım alanı ve çekmecelikleri ve komodinleri bir takım halinde burada konumlandırılmış. Onun haricinde devam ettikten sonra hemen şöyle gösterelim. Burada küçük bir balkon kullanım alanı burada yer alıyor ve balkonlarımızın hepsi birazdan salondaki balkonla göstereceğim. Kapalı cam balkonla kapatıldığı için yaz ve kış aylarında çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Şimdi son olarak salon mutfak bölümüne girmek istiyorum. Salon alanımız, hemen şöyle köşe konuma doğru geçelim. Gayet kullanışlı ve oldukça büyük bir salon alanı var. Burada gördüğünüz gibi iki adet kanepe konumlandırılmış. Sağ tarafa bir yemek masası. Yine açılıp kitabeli olduğu için büyüyebilen ve 8 kişilik bir yemek masası haline dönüşen bir yemek masamız burada yer alıyor. Mutfak dolaplarımız daha sonrasında yenilenmiş. Ahşap formda çok güzel bir şekilde uyum sağlamış. Yine gördüğünüz gibi taş bir tezgah alanımız. Yine burada set üstü bir ocağımız burada yer alıyor. Tam köşe konumu itibariyle şöyle baktığımızda ise Dairemiz ön cepheli olduğu için dışarıdan sokak hizasına doğru bakıyoruz. Ve kullanım metrekaresi açısından yaklaşık 25 metrekare büyüklüğünde bir salon kullanım alanımız burada var mutfakla birlikte. Son olarak salondan dışarıya çıktığımızda kendi balkon alanı daha sonrasında sürgülü camlarla kapatılmış. Şu an tabii güneşin iz düşümünü gördüğünüz gibi şu an öğleden sonra vakitlerde burayı çekiyoruz. Saat şu an yaklaşık 4.30 gibi. Burada gün batımını çok rahat bir şekilde güneşi günün her saatinde dairenin içinde görebiliyorsunuz. Dairemiz güney cepheli bu arada, bunu da hatırlatmam gerekirse. Dairemiz güney cepheye doğru bakıyor ve şimdi size bulunduğumuz konum üzerinden biraz bilgi vermeye çalışalım. Hemen şöyle telefonum üzerinden göstermem gerekirse bulunduğumuz konum burası. Direkt buradan yürüyerek Altınkum sahiline erişebiliyoruz. Buradan 450 metre mesafede Altınkum sahili bulunuyor. Bu da yürüyerek yaklaşık 2 dakika 3 dakika içerisinde Altınkum sahiline erişebiliyorsunuz. Ki burada aynı zamanda alışveriş yapabileceğiniz, toplu taşımayı kullanabileceğiniz, <clears throat> aynı zamanda havalimanı transfer minibüslerinin kalktığı noktalara da oldukça yakınız. Burayı yazlık amaçlı düşündüğünüzde oldukça önemli bir konumda. Burayı isterseniz uzun vade düşündüğünüzde kira getirileri sağlaması açısından da burayı mantıklı bir şekilde alıp kullanabilirsiniz. Yakın ve uzun vadede her zaman değerini koruyacak olan bu daireyi daireyle alakalı düşüncelerinizi bizlere iletebilirsiniz. Benim size anlatmak istediklerim bu kadardı. Umarım dairemizi beğenmişsinizdir. Bununla alakalı soracağınız tüm sorular için aşağıda yazan iletişim numaralarından bizlerle iletişime geçip detaylı bilgi öğrenebilirsiniz. Sizin de aynı bu şekilde satmayı düşündüğünüz veya kiralamayı düşündüğünüz tüm gayrimenkullerinizle alakalı Didim, Kuşadası, Bodrum, İstanbul ve Fethiye'de bulunan tüm gayrimenkullerinizle alakalı satış süreçlerini hızlandırmamızı isterseniz bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzun artık sonuna geldik. Bir sonraki videomda tekrardan buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.